Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün ben Blitzcrank oynuyorum. Muhammed ne oynuyor? LeBlanc oynuyor. Ahmetçi kuş adam.
Kuşçuyum ben.
Kuşçu. <laughs> Ahmet Kuşçu. Bak abi, izliyor musun? İzle, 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 izle.
Ananı
Aha! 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 Timo çektim. <laughs>
Ya Lis, Lis'in eksende atıyor bir daha sıçrayı.
Eee Makarena ay. Böyle değil.
Aha.
Abi, tehlikeli minyon.
Abi milkshake var mı?
<laughs> Dur dur, Q'm yok. Q'm yok, E'm de yok. Hiçbir şeyim yok. O yok, bu yok. Ha, kuş adam. Helal olsun sana kuş adam. Hop hop, şöyle rahatsız edeyim mi biraz? <laughs> Bak bak.
Şöyle.
Çek.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Aa, o lan nasıl öldürdüm ben?
Abi.
Çek moruk. Çek. Çek.
Oo, çok kritik.
Şurada burada, tam burada, tam burada.
Al.
Hop, helal oğlum.
Helal oldu Ahmet. <laughs> Ahmet'ten koordinasyon geldi.
Sen kahin misin?
Çok minyon var.
Aha.
İyisini zıplattım.
Hop.
Yasuo'yu çektim.
Hop, çık çık.
Ulti attı lan bana.
Yasuo'yu ulti attım. Helal oğlum. Sion ne yapıyorsun lan? Hiçbir şeyim yok.
Sapık adam ulti attı bana amına koyayım.
Zıplatamadım. Hiçbir şeyim yok. Düz vuruş atıyorum.
Ha.
Düz vuruş atıyorum. Gel lan buraya. Minik. <laughs>
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Arkadaşlar, Azir kombosu nasıl yapılır birazdan göstereceğim. İzlemekte kalın. İzle komboyu, izle komboyu izle.
Çelik. İyisin abi. İyisin abi.
Olmadı beyler. <laughs>
İyisin abi.
Eyvallah, eyvallah kardeşim. Ben olay yerine gidene kadar dört tane C C yedim ya.
Aha!
Aha.
Evinden aldım çocuğu. Evinden aldı.
Seni evinden aldım ben Volkan diyor. Bak yok.
Evet arkadaşlar, bu videoya like atarsanız çok mutlu oluruz. Ne zor şartlarda çekiyorsunuz. Ben Blitzcrank falan oynuyorum, düşünün ya. Darius videosuna da güzel like attınız. Teşekkürler. Gel kankam.
Hayırdır birader? Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Ama yirmi olmadı arkadaşlar maalesef.
Ee, yirmi like'a Darius videosunda Jhin sözü vermiştik. A P Jhin, haberiniz olsun.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben bu videoyu izleyen gelecekten gelen Sxentyi. Darius videosuna yirmi like atmışsınız. Teşekkür ederim. A P Jhin videosu çok yakında kanala gelecektir. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz.
Parayı veren düdüğü çalar ama yok öyle bir şey.
Aha! Aldım. Yasuo gelirken yolda çektim Yasuo'yu.
Oğlum çok asasinler ya.
Çelik yürek alayım lan. Çok C C. Mehmet Ali C C'li. Mehmet Ali değil.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be.
Nasıl?
Nasıl?
Ne ne ne?
<laughs> Mehmet.
Beyler komboya hazır mıyız?
Gene başladı, gene başladı.
Bir dakika geliyorum.
Bak lavuk burada, lavuk burada. Bak şimdi.
Yok yok değil.
Ha ha. Amına koyayım.
Oo.
Ha ha.
Arif deli oğlum.
Bu da benim gibi hasar yiyince şey yap.
Aha! Bu ne lan? <laughs> Çocuk çıktı.
Ya Syndra'nı s**eyim şimdi ama ha.
Dur abi. Dur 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 dur.
Ananı s**eyim.
Flash attı. Duvar attı.
Dayı ölmedi.
Birini zıplattım. Buna da çelik yürek vurdum.
Dayı nasıl?
Ya ben böyle arenanın
Anasını s**eyim harbiden ya.
ya ne kadar dandik bir harita yapabilir demişler.
Bir tane vurayım lan.
Bunu çıkarmışlar herhalde ya.
Burası bizim mahalle.
Sorma ya, T F'de adam sağdan sola gidiyor.
Türkiye. Bu arada arkadaşlar, bu videoya bir dakika. Can alalım, can alalım. Aha, çelik yürek vurdum. Çelik yürek vurdum. <laughs> Word. Ben çelik yürek vurdum abi. Aha, Muhammed. Muhammed'i işliyorlar. Muhammed'i işliyorlar.
Sağdan sola atmıyor.
Ben de zıplattım. Ben de zıplattım. <laughs> Ya oğlum.
Bırakın lan beni.
Bir dakika, bu videoya yirmi yapabiliyorsunuz. Daha yapmadınız ama yapabildiğinizi gördük. Bu videoya yirmi like gelirse aramda aramda Tank Lux oynuyorum.
Yuh.
Aramda Tank Lux oynuyorum. yirmi like'a Tank Lux.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Abi fight vermiş, geliyorum.
Bekleyin.
Geliyorum, fight vermiş.
Ona bekleyin. Amanıza koyacağım.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan Berkay orası.
Bakalım cana yürürler mi?
Bakalım gelecek mi?
Ah lan.
Ebelik.
Abi çalıyı verdik.
Ananı
Aha Lee'sini çektim.
Hain pusuya düşürüldü.
Oğlum adam yolda bıraktı. Aha zıplattım. Ayaküstü. Bir de ulti attım. Kaçaman. <laughs> Gel buraya. Nasıl lan, ben ona ulti attım. O nasıl ulti attı size? Hop. Gel buraya. Lan.
Ya oğlum. Refleksler harbiden ölmüş ya.
Zıpla. Zıplatamadım. Zıplatmışım.
Bugünün sorusu gelir mi abi?
Abi bugünün sorusunu siz sorun. Size bırakıyorum. Aha buraya geliyor, buraya geliyor.
<laughs>
Aha. Aha.
Her şey bir saat geldi.
<laughs> Elemanı lan. Bir de ulti attım. Sustur yesin. Bir de zıplattım bunu.
Hop atamadım lan ultiyi.
Çelik yürek aldım.
Geldim geldim sakin. Hop hop.
Bir de zıplattım.
Amına.
Lee Sin.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya?
Neyse tamam devam.
Al kule.
<laughs> Al kule.
Yani yer miyim ben onu sence?
Zıplattım. Şurada Teemo var. Teemo'yu çektim. Bir de bunu attım.
Dövüyorum, dövüyorum. Dövemedim.
Teemo'yu kestim. Lan ben niye Teemo'yu kesiyorum kendi başıma? Bunu da zıplattım. Bunu zıplatamadım. E'm yok. Benim flashların useless'lık. Abi İngilizce. Oo.
Chat. Lee Sin gelip Sion'u biz- birimizin suratına fırlatsa bir de büyük ihtimalle dağılır tabii.
Aha Lee Sin. Al sana Lee Sin.
Hop çık çık.
Al sana Lee Sin. <laughs> Dandik paketten çıkardım.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Abi yemiyor bunlar ya. Çekemiyorum.
Geliyor, Ekko geliyor. W ile geliyor.
Al Ekko. <laughs> Al Ekko. Ölüyorsun. Ekko'ya bir çelik yürek vuraydım iyiydi ya.
Ananı sikeyim ya.
Azir kombosu nasıl yapılır birazdan göstereceğim. İzlemekte kalın.
Aynen aynen.
İşte bu.
Oo. Oo.
Ananı sikeyim, nasıl yedim ananı?
Ben klasman bir gameplay diyebilir miyiz?
Meanwhile.
Fayda var.
<laughs> Oha.
Yalnız Ekko bana bir vuruyor.
Neyse ama benim sıkıntı yok.
Aha!
Aha.
Teemo'yu çekti.
Şişle şişle şişle.
<laughs> Şişledi. Lee Sin'i de zıplattım. Orada flash Lee Sin.
Ya os. Aa, hocam.
Aha tuttum. Bir de zıplattım. O da zıplattı. Ben de vurdum. Zıplattı. <laughs>
Bırakın lan.
Tut tut tut.
Gelir mi?
Sence gelirim. <laughs>
Denedim. En azından denedim.
Koşuyor bir de ama.
Ah, kalkan aldım.
Aha.
Allah Lee Sin tuttu. Lan ben Lee Sin tutmayacaktım. <laughs> Dur dur. Çok tehlikeli oldu. Çelik yürek.
Aa.
Zıplatayım lan bari. Zıplatamadım abi.
Yapma ya.
Kule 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 yaptım.
İyi yaptın ya.
Kule yaptım.
<laughs>
<laughs> Kule yaptım.
İzle izle. Just watch. Amına koyduklarım.
Helal oğlum sana. Helal lan sana. Ahmet.
<laughs> İşte bu.
Yaptım be! Yapamaz dediniz. Hatta bir bana
Amma.
<laughs> Yıllardır bahsettiğim.
Amına ke özel vuruşu buydu beyler.
Ahmet.
Ha.
Yapacağın numaranı <laughs> yıkılmış bu. Bak bak. Agresyon. Buna kodum. Gel buraya.
Geliyorum, dayan. Dayan.
Ben ölmüyorum ki.
Oğlum Sion iki defa öldü ama.
<laughs> Ben ölmüyorum ki, Sion ölüyor. Ölen Sion. Aha bunu da tuttu. <laughs> Gel buraya. Bunu zıplattım. Bir de flash attım geriye. Helal oğlum sana. Lee Sin ölür. O ne lan hala can... Ee, ölümün dansı. Bakalım aynen.
Ya Samira ne kadar kötüsün ya.
E, takım dağıldı.
Ne oldu amına?
Kule yapıyorum.
Nesim Usta.
Yapacağın duvarına.
Görenler beğensin bir saygımızı bilelim.
Bir şey deneyeceğim.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Oğlum kule <laughs> kule yok beyler, kule düştü.
Ya Nesim Usta.
Dayı gelmeyecek bunlar herhalde, ne diyorsun?
Ya böyle oyun mu olur amına koyayım ya?
Yani büyük ihtimal.
Sen a**ım gel buraya.
Abi oraya gitmeyin. Oraya gitmeyin.
Lan kartopuluk bir durum yok. Eko'yu zıplattım. Bir tık geri çıktım. Lan duvar. Adam duvar açmış.
Ya sikeyim.
Ulti attım. Oh bana bir şey çok vurdu. Çok iyi. Vur oğlum Sion. Bu nasıl Sion oynamak?
Keşke ben de böyle Sion oynasam ha. Chat, bu nasıl Sion? Böyle Sion göreniniz oldu mu?
Yani bir insan niye
Basma ha.
<laughs>
Basma vuramadı, gördün mü?
kör oldu? Ya bir insan niye bile isteye Sion alır ki aramdan a**ayım?
Abi Sion videosu atmıştık.
Sade. Abi o maçta kaybetmiştik hatırlıyorsan eğer.
Evet abi genel. Aha bunu çektim. Bir de ulti attım ona.
Aa!
Bir de Randuin bastım.
Aa!
Her şeyi attım. Bunu da zıplattım.
Orası
Havada zıpladı.
Ultiyle geri gelecek o.
Bunu aha giremeden zıplattım.
baba baba.
Ehe.
Aa gelmedi lan.
Yasuo önüme duvar açtı. Duvarın içinden geçtim.
Deli melisin ama belki içimizde en akıllı sensin.
Ama gel buraya. Hah, bir de ulti attım, kaçamaz. Bir de zıplattım. Bir de zıplattım. Ha ne yapıyorum, ben seni zıplattım. Minyon çektim. Bir daha zıplattım. Bir de ulti attım. Abi. Maksimum Eko'ya.
Abi.
Eko bana çok vur. Ya kör etmiş, vuramıyorum. Muhammed'i izliyoruz. Muhammed Gameplays.
Oy.
<laughs> Öğreticiyle bırak gameplay.
<laughs>
Oy. Ha? Adam.
Orası ben Yasuo olmasa keserdim.
Aynen aynen.
Gel buraya. Kör etti lan.
Öf öf oyun kazandıran inisiyatif abi.
Helal oğlum. Oğlum Yasuo bana ne vurdu?
Ya aman.
Çıkın abi, ben yokum.
Tamam.
Abi çekiciniz yok. Ne çekicin abi?
Aha yakaladım, aha yakaladım. Gel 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 gel.
Abi dayak yiyorsun. Aha! Lee Sin geldi. Ne oluyor orada?
Şuraya kule diktim.
Buna zıplattım. Lan.
Helal oğlum.
Bunu zıplattım. Buna ulti attım. Bunu zıplattım. Buna da çelik yürek vurdum. <laughs> Videonun sonuna geldik. <laughs>
S.
Abi şimdi benim bir tane onur hakkım var.
Bir. Evet.
Hanginizi atayım?
Niye bir abi?
Abi zaten ki- kimin daha iyi oynadığını biliyorsun.
Bir tane kalmış.
Gerek var mı sormaya?
Abi ben Le- Samira'ya veriyorum.
Abi
<laughs> Abi bir tane onur hakkım varsa ben aranızda bölüştürmeyeceğim.
adam yüz K vurmuş ya. Bize gelen. <laughs>
O yüzden karşıdaki Yasuo'ya verdim. <laughs> Haberiniz olsun.
Bu adam senin arkadaşın ya, kankan bu adam senin ya. Bu adam senin canın ciğerin oğlum. Bak bu adam senin canın ciğerin lan.
Hasar tablosu böyle. Zaten bu hasar bu build'de çıkmadık. Bir şey de çıkmadı. Sadece C C. Evet. Bu videoda güzel bir like, yorum atarsanız, abone olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.